Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Fatma ile birlikte bul getir oyunu oynayacağız. Fatma bulabilecek mi? Bulacak mısın Fatma?
Bulacağım.
O zaman ilk oyunumuza başlıyoruz. Fatma, popkek getir. Evet, bulabilecek mi?
Buldum.
Evet, Fatma popkeki buldu. Fatma, cips getir. Fark etmez. Her, herhangi bir cips. Evet, cipsi de buldu Fatma. Aferin Fatma sana. Evet, Fatma ne söylesek, ne söylesek. Fatma, içecek getir. Evet, Fatma dolaba gitti. Bulacak mı? Fatma fark etmez. Birini getir. Evet, buldu. Ee, Fatma, çubuk kraker. Evet, Fatma bunda biraz zorlandı gibi geliyor. Evet, onu da buldu. Fatma, makarna. Evet. Buldu mu Fatma? Evet, Fatma makarnayı da buldu. Evet. Fatma, çocuk bezi.
Hmm.
Evet, çocuk bezini de buldu. Fatma, ıslak mendil. Evet. Evet, ıslak mendili de buldu. Fatma, eti puf. Oo Fatma, sen hepsini buluyorsun var ya.